Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. AGS, KPSS, Coğrafya genel tekrar soru çözümlerimizde bu videomuzda jeolojik zamanlarla ilgili tekrar soruları çözeceğiz. Sizler de videoyu durdurarak soruları önce kendiniz çözün, daha sonra çözümünü benden izleyin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı da unutmayalım. Hazırsanız hemen tekrar sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar birinci soruda aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Haritada verilen alanlardan hangisi yaşlı temel arazi özelliğine sahiptir denilmiş. Öncelikle yaşlı temel arazi denilince aklımıza ne gelecek? Masif araziler gelecek arkadaşlar. Yaşlı temel arazi diyorsa sana masif arazileri kastediyordur. Peki masif araziler hangi jeolojik zamanda oluşmuştu? Hatırlayalım. Birinci jeolojik zamanda yani Paleozoik dönemde oluşmuştu. Bunlar Türkiye'nin yaşlı temel arazileriydi. Masif arazileri, temel arazileri oluşturuyordu. Haritada verilen yerlere baktığımız zaman bir numaralı yer neresi? Ergene Ovası'nın olduğu yerde arkadaşlar. Ergene Ovası'nın olduğu yerde. Burası masif arazi özelliğine sahip değildi. Sakın karıştırma. Trakya'da Karadeniz kıyısındaki Yıldız Dağları'nın olduğu yer sadece masif arazi özelliğine sahipti arkadaşlar. Bir numaralı yer Ergene Ovası masif arazi özelliğine sahip değil. 2 numaralı yer Teke Platosu'nun olduğu yerde. Burası da masif arazi özelliğine sahip değildi. 3 numaranın olduğu yer neresi arkadaşlar? 3 numaranın olduğu yer Daday Devrekani masifinin olduğu, yani Kastamonu'nun olduğu yerde. Burada Daday Devrekani masif arazisi bulunmaktaydı. Burası birinci jeolojik zamanda yani Paleozoik dönemde oluşmuş yaşlı temel arazi özelliğine sahipti. 5 numaralı yer neresi? Iğdır, Ağrı'nın olduğu yer. Burası da masif arazi özelliğine sahip değil. 4 numaranın olduğu yer Hakkari. Burası da masif arazi özelliğine sahip değildir arkadaşlar. Bu soruda yaşlı temel arazi özelliğine sahip olan yer 3 numaralı yer Kastamonu'nun bulunduğu Daday Devrekani masifi olacak arkadaşlar. Evet, ikinci soruda ise Türkiye'nin jeolojik oluşumu ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi tersiyerde meydana gelmemiştir denilmiş. Tersiyer 3. jeolojik zamanda arkadaşlar. Tersiyerle alakalı çok fazla soru gelir arkadaşlar. Çünkü tersiyerde çok fazla olay meydana gelmişti Türkiye'de. Bakalım şimdi seçeneklere. Çankırı'da kaya tuzu yataklarının oluşumu denilmiş. Kaya tuzu yataklarının oluşumu Türkiye'de 3. jeolojik zamanda gerçekleşmişti. Yani tersiyerde olmuştur. Bu doğru. Batman ve çevresinde petrol yataklarının oluşumu denilmiş. Yine bir diğer yeraltı kaynağı olan petrol de 3. jeolojik zaman olan tersiyerde oluşmuştu. Bu da doğru. Bunun dışında Aladağlar, Ilgaz, Yalnızçam Dağları'nın oluşumu denilmiş. Arkadaşlar Aladağlar, Ilgaz, Yalnızçam Dağları. Bu dağlarımız kıvrımlı dağlardı değil mi? Kıvrımlı dağlardı. Peki kıvrımlı dağlar hangi zamanda oluşmuştu? Tersiyerde değil mi? Bakın Aladağlar Toroslar içinde bulunan bir dağdı. Ilgaz ve Yalnızçam Dağları Kuzey Anadolu Dağ sistemi içinde yer alıyordu. Kuzey Anadolu ve Toros Dağları, kıvrımlı dağlar 3. jeolojik zamanda tersiyerdeki Alp orojenizi sonucunda meydana gelmişti. D seçeneğinde Bafra Ovası'nın oluşumu denilmiş. Bafra Ovası oluşum kökeni olarak bir delta ovasıydı arkadaşlar. Türkiye'deki delta ovaları ne zaman oluşmuştu? Kuvaternerde Yani 4. jeolojik zamanda meydana gelmişti. Elbistan'da linyit yataklarının oluşumu denilmiş. Linyit yatakları, linyit kömürü de 3. jeolojik zaman olan tersiyerde oluşmuştu. Bu soruda cevabımız D seçeneği olacak. Tersiyerde unutmuyoruz. Linyit, bor, tuz, jips, petrol, doğalgaz yatakları gibi yeraltı kaynaklarımız oluşmuştu. Bunun yanında Kuzey Anadolu ve Toros Dağları dediğimiz kıvrım dağlar meydana gelmişti arkadaşlar. Üçüncü soruda ise Türkiye'de bazı coğrafi olayların meydana geldiği jeolojik zamanlarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Sivas'ta jips yataklarının oluşumu tersiyer denilmiş. Jips diğer adıyla alçıtaşı demektir arkadaşlar. Karstik kayaçlardandır. Suda kolay çözünebilen kayaçlardandır. Türkiye'de Sivas'ta jips yatakları, jipsli araziler bulunuyordu. Jips kayacı tersiyerde, 3. jeolojik zaman olan tersiyerde meydana gelmiştir. Bu doğru. Çarşamba Delta Ovası'nın oluşumu kuaterner denilmiş. Ülkemizdeki delta ovaları kuaterner 4. jeolojik zamanda meydana gelmişti. Bu da doğru. Cilo ve Kaçkar Dağları'nda buzullaşmanın yaşanması tersiyer denilmiş. Bakın bu soruda bize Cilo ve Kaçkar Dağları'nın oluşumundan bahsetmiyor. Bu dağlardaki buzullaşmadan, buzul şekillerinin oluştuğu dönemden bahsediyor. Arkadaşlar ülkemizde buzullaşma kuaternerdeki buzul dönemlerinde yaşanmıştı. Tersiyerde değil, kuaternerde buzul çağları yaşanmıştı ve bunun sonucu olarak da ülkemizdeki yüksek dağlarda bu döneme ait buzul izleri, buzullaşma meydana gelmiştir. Bu soruda C seçeneği yanlış olacak. Tersiyer değil, kuaterner olacak. Tetis Denizi'nde tortullanmanın oluşumu denilmiş. Tetis Denizi ülkemizin bulunduğu araziyi kaplayan denizdi Mezozoik'te, ikinci jeolojik zamanda ve bu dönemde Mezozoik'te Tetis Denizi'nde tortullanmalar yaşanmıştı. Bu da doğru. Istranca, Mardin, Daday masiflerinin oluşumu Paleozoik denilmiş. Ülkemizdeki masif araziler birinci jeolojik zaman olan Paleozoik'te oluşmuştu. Bu soruda yanlış olan cevabımız C seçeneği olacak. Evet, dördüncü soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Bu alanlardaki özelliklerin meydana geldiği jeolojik dönemler aşağıda belirtilmiştir. Haritadaki yerlere ait verilen özelliklerin meydana geldiği jeolojik dönemler hangi seçenekte doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi bakalım. Bir numaralı yerdeki boğaz tersiyerde oluşmuştur denilmiş. Arkadaşlar bir numaralı yerde hangi boğazımız bulunuyor? İstanbul Boğazı bulunuyor değil mi? İstanbul ve Çanakkale Boğazları tersiyerde değil, 4. jeolojik zaman olan Kuvaterner'de meydana gelmişti. İstanbul ve Çanakkale Boğazları. 2 numaralı yerdeki enerji kaynağı Paleozoik'te oluşmuştur denilmiş. 2 numaralı yer neresi? Zonguldak. Zonguldak'ta hangi enerji kaynağı vardı? Taş kömürü. Peki taş kömürü hangi jeolojik zamanda oluşmuştu? Birinci jeolojik zaman olan Paleozoik'te oluşmuştu değil mi? Burada taş kömürü yatakları bulunuyordu. Zonguldak, Bartın çevresinde ve birinci jeolojik zaman olan Paleozoik'te oluşmuştu. Bu doğru. 3 numaralı yerdeki kıvrımı da Mezozoik'te oluşmuştur denilmiş. 3 numaralı yerde Doğu Karadeniz'de Kaçkar Dağları var. Kaçkar Dağları Kuzey Anadolu Dağ sistemi içinde yer alan bir kıvrımlı dağımız ve bu kıvrımlı dağımız Mezozoik'te değil, tersiyerde Alp Orojenezi sonucunda oluşmuştu. Bu da yanlış. 4 numaralı yerdeki dağ Paleozoik'te oluşmuştur denilmiş. 4 numaralı yerde Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı var. Ağrı Dağı bir volkanik dağdı ve tersiyerde oluşmuştu. Bu da yanlış. 5 numaralı akarsu biriktirme şekli Kuvaterner'de oluşmuştur denilmiş. 5 numaralı yerde Çukurova Delta Ovası var arkadaşlar. Çukurova Delta Ovası akarsu biriktirme şeklidir. Delta ovaları akarsu biriktirmesi sonucunda oluşmuştu ve delta ovalarımız 4. zaman olan Kuvaterner'de meydana gelmişti. Bu da doğru. 6 numaralı yerdeki temel arazi Paleozoik'te oluşmuştur denilmiş. 6 numaralı yerde arkadaşlar Menteşe masifi var ve Menteşe masifi yaş temel arazi olduğu için Paleozoik'te birinci zamanda oluşmuştu. Bu da doğru. 7 numaralı dağın yüksek kesimleri tersiyerde buzullaşmaya uğramıştır denilmiş. 7 numaralı yer Uludağ'ın olduğu yer. Uludağ'da buzul şekillerini biz görüyoruz ama Türkiye'deki buzullaşma, buzul şekilleri tersiyerde değil Kuvaternerdeki buzul çağlarında oluşmuştu arkadaşlar. Bundan bahsetmiştik. Bu soruda bize doğru olanlar sorulduğu için doğru olanlar 2 numara, 5 numara ve 6 numara olacak. Bundan dolayı sorumuzun cevabı arkadaşlar A seçeneği olacak. Evet, 5. soruda ise haritada verilen alanlardan hangisi masif arazi özelliğinde değildir denilmiş. Masif arazi dediğimiz yaşlı temel arazilerde 1. jeolojik zamanda oluşmuştu. Bakalım haritaya. 1 numaralı yer neresi? Trakya'da Yıldız Dağları, diğer adıyla Istranca Masifinin olduğu yerde. Daha sonra 2 numaralı yer İç Anadolu'da Kırşehir Masifinin olduğu yerde arkadaşlar. Daha sonra 3 numaralı yer Doğu Karadeniz kıyılarında vermiş bize. Doğu Karadeniz kesimi masif arazi özelliğine sahip değildi. 4 numaralı yer Doğu Anadolu'da Bitlis Masifinin olduğu yerdir. 5 numaralı yer Ege'de Menteşe Masifinin olduğu yerdir arkadaşlar. Bu soruda yanlış olan cevabımız C seçeneği olacak. Doğu Karadeniz kıyıları masif arazi, yaş temel arazi özelliğine sahip değildir. Evet, 6. soruda ise aşağıda bazı yer şekillerinin oluşum sürecine ait bilgiler verilmiştir. Bu süreçlerle ilgili aşağıdaki olayların hangisi ilişkilendirilemez? Tetis Denizi'nde biriken tortul tabakaların sıkışıp kıvrılmasıyla sıra dağlar oluşmuş. Tetis Denizi arkadaşlar 2. jeolojik zamanda Türkiye'nin bulunduğu araziyi kaplayan denizdi. Ve bu denizin olduğu yerde tortullanmalar oluşmuştu. Dış kuvvetlerin taşıyıp biriktirdiği malzemeler burada birikmişti. Bu tortul tabakalar 3. jeolojik zaman olan tersiyerde Alp orojenisi sonucunda kıvrılarak yükseldi ve neler oluştu Türkiye'de? Sıra dağlar. Yani Türkiye'de kıvrımlı dağlar oluştu. Kıvrımlı dağlarımız genel ismi nelerdi? Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarıydı değil mi? Senozoik'in Kuvaterner döneminde Egeid karasının çökmesiyle Ege Denizi oluşmuştur. Evet, Kuvaterner'de Egeid karası epirojenik hareketlerin sonucunda çöktü. Buraya Marmara Denizi üzerinden Karadeniz'in suları gelerek Ege Denizi'ni oluşturmuştu. Anadolu Yarımadası'nın tektonik hareketler sonucunda yükselmesiyle yataklarını derine kazan akarsuların oluşturduğu Orta Anadolu platoları oluşmuştur. Evet, Anadolu 3. jeolojik zaman sonu 4. zaman başında toptan yükseldi. Neyle? Epirojenik Hareketler sonucunda, bunun sonucunda Anadolu arazisinin ortalama yükseltisi arttı. Akarsu aşındırması tekrar başladı ve Türkiye'de yüksekte kalmış geniş düzlükler olan platolar oluşmuştu. Şimdi seçeneklere bakalım. Toros Dağları üzerinde kabuklu deniz canlılarına ait fosillerin bulunması denilmiş. Arkadaşlar bunu ilişkilendiririz bir numaralı özellikle. Yani biz Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde deniz canlılarına ait fosiller bulmamızın temel sebebi eskiden bu arazinin tamamen sularla kaplı olması, Tetis Denizi'nin olmasının bir sonucudur. Bu doğru. Kıyı Ege'de yer kabuğunun kırılmasıyla Horst Graben sistemin oluşması denilmiş. Şimdi Senozoik'in Kuvaterner döneminde Ege karası çöktü değil mi? Nasıl çöktü bu? Kırılma ile. Kara parçası kırılma sonucunda çöktü değil mi? Bu çöken kısma deniz suları doldu. Şimdi burada Ege bölgesinin olduğu yer kırılma ile çöktüğü için bunun sonucu olarak Ege kıyılarını biz Horst Graben sistemi dediğimiz kırıklı dağlar ve çöküntü ovalarını görmekteyiz. Bunu da 2 numaralı özellikle ilişkilendiririz. C seçeneğinde ise kuzey-güney yönlü yan basınçların etkisiyle Kuzey Anadolu dağlarının oluşması denilmiş. Arkadaşlar Türkiye'nin bulunduğu arazi kuzeyden Avrasya, güneyden de Afrika Arabistan levhaları tarafından sıkıştırılmıştı. Anadolu'nun bulunduğu yerdeki bu Tetis Denizi'nin tabanında biriken tortullar kuzeyden Avrasya, güneyden Afrika ve Arabistan levhalarının kuzey-güney yönünden sıkıştırması sonucunda Türkiye'de doğu-batı yönünde uzanan Kuzey Anadolu dağları dediğimiz Karadeniz kıyısı boyunca uzanan kıvrımlı dağlar, bir de güneyde Akdeniz kıyısı boyunca uzanan kıvrım dağlar oluşmuştu. Bunu da yine bir numaralı özellikle ilişkilendirebiliriz. D seçeneğinde Akdeniz'in sularının Marmara çanağına dökülerek Marmara Denizi'ni ve Karadeniz'i oluşturması denilmiş. Özellikle arkadaşlar Ege karasının çökmesi sonucunda ne oldu? Akdeniz'in suları Ege Denizi'ne, oradan Marmara'ya, oradan Akdeniz, Karadeniz'e doğru ilerledi. Yine bunu da ikinci özellikle ilişkilendirebiliriz. E seçeneğinde ise yer altından gelen sular içinde çözülmüş halde bulunan kalsiyum karbonatın çökelmesiyle Pamukkale travertenlerin oluşması denilmiş. Arkadaşlar Pamukkale travertenlerin oluşması dış kuvvetlerle alakalı bir süreçtir. Yukarıda bize verilen özellikler aslında iç kuvvetlerle meydana gelen olay ve süreçleri hakkında bilgi veriyor. E seçeneği ise dış kuvvetlerle alakalıdır. Yukarıda verilen özelliklerle bir ilgisi, bağlantısı yoktur. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği olacak. 7. soruda ise Türkiye'nin bulunduğu arazide her jeolojik zamana ait oluşumlara rastlanmak. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Anadolu'nun büyük bir kısmının kara haline gelmesi Senozoik'te gerçekleşmiştir. Arkadaşlar Senozoik denilince aklımıza ne gelecekti? Tersiyer ve Kuvaterner gelecekti. Tersiyer ve Kuvaterner'in üst başlığı neydi? Senozoik'ti değil mi? Şimdi Anadolu'nun kara haline gelmesi, bugünkü görünümü kazanması arkadaşlar Senozoik'te meydana gelmiştir. Bu doğru. B seçeneğinde ise Kuvaterner'de Ege Denizi ve Boğazlar oluşmuş, Karadeniz deniz özelliği kazanmıştır denilmiş. Evet, Kuvaterner'de 4. zamanda Ege Denizi oluştu. Karadeniz deniz özelliği haline aldı. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştu. Bu da doğru. C seçeneğinde Türkiye'de en geniş alanlar Paleozoik döneme aittir denilmiş. Paleozoik 1. jeolojik zamandı. Türkiye'de 1. jeolojik zaman arazileri, Paleozoik arazileri yaşlı temel arazi olarak geçiyordu. Bunlar Türkiye'de çok fazla geniş yer kaplamıyor. Türkiye'de en geniş alanlar Senozoik döneme ait arazilerdir. Bu yanlış olacak. Günümüzdeki volkanik dağların büyük çoğunluğu Senozoik'te oluşmaya başlamıştır. Evet, Türkiye'deki volkanik dağların büyük çoğunluğu volkanizma sonucunda oluşmuş şekiller Senozoik'te, Tersiyer, Kuvaterner'de Meydana gelmişti. Bu da doğru. Türkiye'de taş kömür yatakları 1. Jeolojik zamanda oluşmuştur denilmiş. Taş kömür yatakları 1. Jeolojik zaman olan Paleozoik dönemde meydana gelmişti. Zonguldak Bartın çevresinde. Bu da doğru. Bu soruda yanlış olan cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, 8. soruda ise buna göre aşağıdakilerden hangisinin oluşumu günümüze daha yakın bir zamanda meydana gelmiştir denilmiş. Türkiye arazisinin oluşumunda farklı jeolojik dönemlerde meydana gelen çeşitli süreçler etkili olmuştur. Bu durum farklı dönemlere ait oluşumların bir arada bulunmasına imkan sağlamıştır. Bununla birlikte Türkiye'nin sahip olduğu arazilerin ve oluşumların önemli bir kısmı günümüze daha yakın dönemlerde oluşmuştur denilmiş. Bize günümüze daha yakın bir zamanda meydana gelmiş olan oluşumu sormuş. Soma linyit yatakları denilmiş. Linyit 3. jeolojik zaman olan Tersiyer'de meydana gelmişti. Kuzey Anadolu Dağları yine 3. jeolojik zamanda Tersiyer'de Alp orojenezi sonucunda meydana gelmişti. Iğdır kaya tuzu yatakları denilmiş. Kaya tuzu yatakları yine Tersiyer'de oluşmuştu arkadaşlar. İstanbul Çanakkale Boğazları Kuvaterner'de 4. zamanda meydana gelmişti. Zonguldak'ta taş kömür yatakları Paleozoik dönemde 1. jeolojik zamanda oluşmuştu. Günümüze en yakın oluşum İstanbul ve Çanakkale Boğazlarıdır. Kuvaterner'de oluştuğu için 4. zamanda. Bundan dolayı sorumuzun cevabı D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, 9. soruda ise Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Toros Dağları 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Toros Dağları Akdeniz boyunca kıyıya paralel uzanan kıvrımlı dağlarımızdı. Bu kıvrımlı dağlarımızda 3. jeolojik zaman olan Tersiyer'de meydana gelmiş Alp orojenezi sonucunda. Türkiye'nin bulunduğu alanda 2. jeolojik zamanda Tetis Denizi oluşmuştur. Evet, Türkiye'nin bulunduğu alanda 2. jeolojik zaman olan Mezozoik'te Tetis Denizi vardı arkadaşlar. Bu da doğru. C seçeneğinde İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı Kuvaterner'de oluşmuştur. Evet, ülkemizdeki boğazlar Kuvaterner'de 4. zamanda oluşmuştu. Bu da doğru. D seçeneğinde Zonguldak'taki taş kömür yatakları 1. jeolojik zamanda oluşmuştur. Evet, Zonguldak Bartın çevresindeki taş kömür yatakları 1. jeolojik zaman olan Paleozoik'te oluşmuştu. Türkiye bugünkü genel görünümü 1. jeolojik zamanda kazanmıştır denilmiş. Türkiye bugünkü genel görünümünü 1. jeolojik zaman olan Paleozoik'te değil Kuvaterner'de, yani 4. jeolojik zamanda günümüzde için alan Kuvaterner'de kazanmıştır arkadaşlar. Bu soruda yanlış olan cevabımız E seçeneği olacak. Evet, 10. soruda ise Anadolu levhası olarak adlandırılan kara parçasının büyük oranda Senozoik'teki karalaşma hareketi ile Tetis Denizi'nden yükselerek ortaya çıktığı belirlenmiş. Aşağıdakilerden hangisinin bu dönem koşulları hakkında daha az bilgi vermesi beklenir denilmiş. Bize arkadaşlar Senozoik sormuş. Tamam, Senozoik sormuş. Senozoik denilince unutmuyorsun, Tersiyer ve Kuvaterner'deki olayları bir arada düşüneceksin. Tamam mı? Sana Senozoik denilirse unutma. Tersiyer ve Kuvaterner, bu ikisi aklına gelsin. Soma'daki linyit yatakları 3. jeolojik zaman Tersiyer'de oluşmuştu. Yani Senozoik'te. Toros Dağları'ndaki fosiller Toros Dağları da 3. jeolojik zaman olan Tersiyer'de oluşmuştu. Bu da Senozoik'te gerçekleşti. Eskişehir'deki bor yatakları, Türkiye'deki bor yatakları da yine Tersiyer'de yani Senozoik'te gerçekleşmişti. Çankırı'daki kaya tuzu yatakları da yine Tersiyer'de Senozoik içinde gerçekleşmişti. Zonguldak'taki taş kömür yatakları ise Paleozoik dönemde yani 1. jeolojik zamanda oluşmuştur. Senozoik hakkında bilgi vermez. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. 11. soru. Zonguldak, Alanya, Anamur, Mardin, Aydın, Yıldız Dağları ile Biga Yarımadası çevrelerindeki tortul ve metamorfik araziler aşağıdaki dönemlerin hangisinde oluşmuştur denilmiş. Arkadaşlar tortul ve metamorfik araziler denilmiş. Zonguldak, Alanya, Anamur, Mardin, Aydın, Yıldız Dağları, Biga Yarımadası verilmiş. Bu araziler masif arazi yani yaşlı temel arazi özelliğine sahipti. Ülkemizdeki yaşlı temel araziler birinci jeolojik zaman olan Paleozoik'te oluşmuştu. Evet arkadaşlar 11 soru ile jeolojik zamanların bir genel tekrarını yapmış olduk sorular üzerinden. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki soru çözümümüzde Türkiye'deki iç kuvvetlerle alakalı olacak. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.